Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çedarlı kroket yapımını göstereceğim. Bunun için 700 gram kadar patatesi soyduktan sonra bu şekilde dilimliyoruz. Sosis kullanacağım. Çedar peynirimiz, ekmek kırıntımız bu şekilde ve bir de nişasta ihtiyacımız olacak. Şimdi bu dilimlemiş olduğum patatesleri mikrodalgaya koyacağım. Ağzını kapatacağım ve mikrodalganın en yüksek ayarında önce bir 5 dakika ısıtacağım. Ama bunu yapmadan önce 3 yemek kaşığı kadar su ekleyeceğim. Şimdi 3 yemek kaşığı suyumuzu ekledim. Mikrodalgamıza koyacağız. Ağzını bu şekilde kapattım. Gördüğünüz gibi kapatıyorum. 5 dakikaya en yüksek ayarda ayarladım. 5 dakika sonra bakacağız. Evet, 5. dakikanın sonunda patateslerimi kontrol ediyorum. Henüz yumuşama yok. O zaman tekrar mikrodalgaya koyuyorum ve bir 5 dakika daha ısıtmaya devam edeceğim. Evet, 10. dakikanın sonunda yine çıkarttım. Neredeyse olmuş ama bir 3 dakika daha pişirmeye devam edelim bakalım tam olsun. 13. dakikanın sonunda şu anda patateslerimiz gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Gerçi şunlar biraz olmamış gibi. Bir kaç dakika daha şöyle alt üst edip birkaç dakika daha yapmakta fayda var. Totalde 20 dakika sonunda patateslerimiz pişmiş durumda. Şimdi patateslerimi püre hale getireceğim. Gördüğünüz gibi. Dibindeki biraz su var. Bu suyu dökmemiz gerekiyor. Arkadaşlar biraz kıvamını alması için bu şekilde çok az, yani şununla bir tatlı kaşığı kadar yağ ekledim. Şimdi püremize bir yemek kaşığı kadar da nişasta ekleyeceğim. Evet, şimdi bir yemek kaşığından biraz fazla nişasta ekledim. Şimdi bunu tekrar püremizle karıştıracağım. Şimdi nişastayı yedirdim. Çok az içine muskat rendeleyeceğim. Bir çay kaşığının ucu kadar da karabiber koyacağım. Gördüğünüz gibi muskatımı rendeledim. Karabiberimi koydum. Şimdi karıştırıyorum. Evet, cheddarımız için püremizi hazırladık. Gördüğünüz gibi cheddarlarımızı dilimledim. Sosislerimi dilimledim. Şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Evet, şimdi bir miktar püremizden alıyorum. Bu şekilde. Evet, şimdi püremizi bu şekilde yassı hale getirdim. Ortasına bir adet cheddar çubuğunu koydum. Yanlarına da bu şekilde sosisleri yerleştirdim. Şimdi bu şekilde kapatıyoruz.
Evet. Yavaşça silindir haline getiriyorum. Çok nazik davranmamız gerek. Evet. Bu şekilde hazırlıyoruz. Bunu bir kenara koyalım. Ve şimdi bir tane daha yapıyoruz. Şu şekilde yine aldım. Az daha alıyorum. Evet, bir adet cheddar. İki adet bu şekilde yanlarına. Bu şekilde kapatıyorum. Kapattıktan sonra elimle bu şekilde şekil veriyorum. Yanlarından da şu şekilde bastırarak evet, kroketimizi hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, kroketlerimiz hazır. 7 adet kroketimiz çıktı. Biraz arttı ama şimdi bir kaba 2 adet yumurta kırıyoruz. Kroketlerimizi yumurtaladıktan sonra ekmek kırıntımıza bulayacağız. Yağımız da gördüğünüz gibi kızarıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi 2 tane yumurtayı bu şekilde çırpıyorum. Şimdi kroketimi alıyorum. Önce bir una bulayacağım bu şekilde. Unladıktan sonra yumurtama buluyorum. Evet, yumurtaya buladığım kroketi gördüğünüz gibi bu şekilde ekmek kırıntısına buluyorum ve direkt yağımızın içine atıyorum. Evet. Şimdi aynı şeyleri bu şekilde tekrar edeceğim. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kroketlerimiz çok güzel kızarıyor. İyice böyle altın sarısı şeklinde kızardıktan sonra artık kroketimi alacağım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kroketlerimiz hazır. Şöyle çıtır çıtır, dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Bu şekilde gördüğünüz gibi içinde eriyor. Muhteşem oldular. Hepinize afiyet olsun.